Selamlar herkese, Hançer ben. Bugünkü oyunumuz Dreamscaper. Roguelike bir aksiyon oyunu, indie bir oyun. Biraz önce indirdim ve gevezelik yapmadan sizlerle beraber bu oyunu bir new game üzerinden keşfetmek istiyorum. Bir tane save slot seçelim ve maceraya atlayalım. Bayağı aksiyon dolu bir oyun trailerından gördüğüm kadarıyla. Çok da <laughs> bakma fırsatım olmadı onun haricinde. Şimdi sizlerle beraber keşfedeceğim. Bir tane delikanlı mı kız var ve <laughs> gördüğüm en ilginç fiziğe sahip kaşkoluyla beraber absürt bir diyarda yol alıyoruz. Ne tarafa gitmem gerekiyor? Şu portala doğru gitmeye çalışalım. Yes, portala girdim ve bambaşka bir yere geldim. Herhangi bir tuş kullanamıyorum WSAD harici şu anda. Saldırı vesaire yok herhalde. Yürümemi bekliyor. Mezar taşına inspect diyorum. Ve sihirli güçlerimizi alacağımızı umuyorum. Ensemde değişik bir sembol var. Ne acaba? Boss fight'a mı atladım? Ne yaptım ya? Ha, ilginç. Rüya görüyordum sanırım. Ve uyandım. Bir anneyi andırıyor. Çocuğun odasında uyumuş. Bir delillere bakmaya çalışıyorum. Çocuğumuzu mu kaybetmişiz? Cancer sucks diyor şurada. Kanser olmuş sanırım çocuğumuz. Muhtemelen böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Ben aksiyon bekliyordum. Biraz depresif bir giriş yaptık oyuna. Bakalım. Şuradan çıkacağız herhalde. Sanırım çocuğumuzu kaybetmişiz kansere. Çok değişik bir hikaye giriş yaptık gerçekten. Ve aradan 10 sene geçmiş. Spekülasyon yapıyorum zaten tabii de sanırım öyle olmuş. Delillerden anlayabileceğim kadarıyla. Aradan grafikler hoş, indie ve tatlı ya. Böyle bir resimi andırıyor. Nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. Aradan 10 yıl geçti. Baş karakterimiz bu anne yanılmıyorsam. Müzikler de çok hoş. Evet, ya küçük bir stüdyo, indie bir oyun. Öyle aşırı derecede beklentilerim yok. Ama ilginç bir giriş yaptılar açıkçası. Evet, 10 yıl geçmiş. Sanırım çok gençmişiz çocuğumuzu. Belki de kardeşimizi de kaybetmiş olabiliriz. Tutorial oynamak istiyor musun? Neden olmasın? Hadi tutorial'ı keşfedelim.
Evet, tutorial'ı bizi bir bilgisayar oyununa attı nispeten. Onun için de tutorial yapacak. Dungeon Crawler'a benziyor. Sağ üstte dungeon şeylerini görüyorsunuz, level'larını. VSD'yi yaptık. Bir sonraki odaya girelim. F ile eşyaları alabilirsin diyor. Bu ne? Baton, sopa aldık bir tane ve <laughs> değişik bir yaratıkla savaştık, savaştık, indirdik. Combo yapabilirsin. Zamanlamaya dikkat et diyor. Parladığı anda vurursan combo yapıyor. Okey, deneyeceğim. Orta mouse button'la değişik bir atak yapıyor. Gardını kırabilirsin diyor kalkanlıların. Gardını kırdık. Okey, karakterimiz parlıyor. Zamanlamayı tutturmak gerekiyor. Bonus atak vuruyoruz. Okey, guard da kırabiliyoruz. Artık range bir weapon'ımız da oldu. Shift'le nişan alabiliyoruz. Gelebiliyor muyuz? Sanırım gelebiliyoruz. Okey. Alright, onu da anladım. Dodge falan var mı acaba öyle mekanik? Space, Shift. Ayakkabı aldık. Yes, <laughs> geldi. Şu tuzağın üstünden atladım sanırım. Okey, güzel bir combat oyununa benziyor. Açıkçası. Çok fazla tuş attı ama bana. Kalkan da alabilirsin diyor. Sağ klik. Okey, sağ klik kalkan, shift ok. Bunların hepsini hatırlamam lazım. Şöyle kalkan kullanırsam nasıl olacak? %100 blok mu? %100. Süpermiş. Anladığım kadarıyla puzzle'lar vesaire de içeriyor oyun. İki tane lucid saldırıya sahip olabilirsin. Herhalde özel spell bunlar, yetenek. Her şey haritayı dondurdu, efsaneymiş. Gayet iyi. Gerçekten tutorial çok tatlı ama çok fazla tuş attı üstüme. Kalkan burada, bu burada. Bunları kullan diyor. Kullandım, gitti. Herhalde manamı falan dolduruyor. Shift. Okey. Bazıları kilitli olacak. İşte bunları parçalayarak veya düşmanları öldürerek anahtar bulabilirsin diyor. Bulduk. Kilidi açtık. Yes.
Bazı şeyleri de bombayla parçalıyorsun diyor. 3 tane bomba bulduk. Bir tane daha tuş geldi. Bunu kıramıyoruz anladığım kadarıyla. Bir tane bomba bıraktım. Bir anahtar daha aldım. Herhalde şuradan gideceğiz. Ops, <laughs> bomba bıraktım. Yanlış tuşa bastım. Okey. Çok fazla. 8-10 tane tuş oldu şimdiden. Bu da ne? Combat'ta da kullanabilirsin bombaları. M'ye basarak biz önceki odaya fast travel yap diyor. Çok güzel bir mekanik. Bu da hoşumuza gitti. Ne oluyor? Tutorial <laughs> bilgisayar bozuldu. <laughs> Tutorial bitti sanırım. Yine mi uykuya daldım? Herhalde aynen. Lucid Attack. Lucid Dreaming yapıyoruz sanırım karakterimiz. O yüzden böyle bir nebze bilinçli rüyalarında. Böyle özel yeteneklerimiz falan var. Buraya kendi şeyimize mi döndük? Kasabamıza mı döndük? Anahtar lazım burayı açmak için. Bir rüya anı arası bir yerlere dönüyoruz. Sanırım evimizden ayrılmadan bu. Şu arabayla geziyorduk çünkü, değil mi? Yes, paket zoom yapamıyorum. Bavulları falan toplamışız. Ve ayrılmadan önce ki zamanı temsil ediyor. İki tane portal var. Evet, combat başladı. Ah, damage yedim. Kaydı kapattım arkadaşlar. <laughs> Şeye basarken, tuşlara basmaya çalışırken. Geri döndüm şimdi. Evet, canavarları indirdik. Health Potion buldum bir tane. Şuradan devam edelim. Sağ üstte minimap varmış bu arada. Böyle bir yere geldik. Bunlar ne? 200'e %50 canımı doldurabilirim. Bu para birimim nedir bilmiyorum. Sol altta bir şeyler var ama. 400 kaç param var bilmiyorum açıkçası. Buraya geçiyorum. Alabiliyor muyum bile emin değilim. Sol altta 21 para birimim var ama. Buradan girelim. Sanırım şuraya bakmadık. O bir sürü canavar.
Aa, şeyimiz bitti. Bitiyormuş. Yayımız, okumuz. Ne kullanıyor bilmiyorum açıkçası. Neyse. Çözeriz. Okey, bunları da indirdik. Şimdi şehre geldik sanırım. Hikayemizi böyle rüyamızda oynuyoruz bir noktada. Gerçek hikayeyi. 120, 142 kum veriyormuş. Evet, kum dediği şu kum saati sol alttaki para birimimiz. Sol gibi işte şeylerden düşüyor, canavarlardan düşen bir para birimi. Evet, kalkanı kullanmayı becerebildim. Şu yeteneğimi kullanabiliyor muyum? Yes, bir sürü yetenek attı arkadaşlar bana. Bu ne, bomba? Bir de bomba var. Akılda tutmak açıkçası biraz zor. Şuraya gidelim. Yes. Bu da ne? Her neyse, o da indi. Evet, grafikler ya bir tatlı. Aşırı, yani çok değişik. Hoşuma gitti açıkçası. Kelimeler kifayetsiz kaldı arkadaşlar. Bir şey buldum. 5 para birimi. Su. Her neyse bu. Kalsın. Burayı da temizledik sanırım. Bir önceki yerde bir tane portal vardı. Yes. Şuraya bakmadık sadece. Bomba bırak diyor. Etrafı temizle. Ne bulduk? Hiçbir fikrim yok. Chris and Cross 2. Silah mı bu? Melee weapon diyor. Evet, elimizdekinden çok daha iyi. Bir de freeze ihtimali var. Aldım gitti. Aa, iki çifte kılıca geçtik. Devam. M'ye basarak teleport olabiliyoruz bu arada. Neresi kaldı? Şuradan sağa gitmedik. Çok güzel bir mekanik. İlk defa gördüm. Teleport olabilmek odalara. Gerçekten vakit kazandırıyor. Tren rayları. Kalkan işe yarayacak mı? Yes.
Onu da indirdik. İki tane daha kapı açıldı. Burada bir soru işareti var. Hadi buraya gidelim. Remember diyor. Hadi depresyon sokacak bizi. Böyle anı parçaları var sanırım rüyamızda. İyi, hikaye açmadı. Glass topladık. Bu ne bilmiyorum. Çocuğumuzla geçirdiğimiz anıları keşfedeceğiz herhalde. Snowball. Bunu da aldım. Bow'umla değiştiriyor. Yeni bir yay aldık. Yay değil de kartopu açacağız herhalde. Evet <laughs> ama bayağı damage vuracak. Öyle gözükmese de. Güzel. 1-2 yer kaldı burada. Hadi bakalım. Kartopunu deneyelim. Ve donduruyor da. Efsane. Diğer skill'leri de unutmayalım. Boss'a geldik. Canım idare eder. Kendime güvenim tam. Evet. Belimize kadar suyun içindeyiz. Ve hikayeye bir şekilde entegre etmelerini de çok sevdim açıkçası. Bu da ne? Evet, biraz zorlayacak sanırım bu boss. İlk seferde geçemeyebilirim. Korku. Boss'umuzun ismi. Burada mayınlar var. Ne yapmam gerekiyor? Kartopu atmaya deneyelim. Vuramadım. Mayınları mı patlatma? Kuyruğuna vuralım. No. Canı gitmedi. Mayınlara vurmam gerekiyor. Nasıl dodge'layacağım bunu? Evet, sanırım şöyle yapacağım. Okey. Geldiği yerdeki mayınları patlatmam gerekiyor sanırım. Biraz daha yaklaş. Okey. Ah, yaklaşınca patlıyormuş. Şöyle yapalım. Ah, gitti biraz canı. Sanırım vurmamız gerekiyor. Geç kaldım. Evet, <laughs> çözeceğiz çözeceğiz. Ama can doldurma ihtimalim olsa keşke. Ah. Kalkanla, kalkanıma güvenmiyorum ya. Kalkanla durdurabileceğimi zannetmiyorum o şeyleri. Ağzıma vurdu. Ne yapabilirim ya? Kartopun şunu atsam. Yes, süperdi. Ama sonra vuramıyorum. Yanında olmam gerekiyor. Şimdi de hortumlar çıktı. Kaç tane skill seti var ya bu boss'un?
Evet, şöyle bir şey yapacağım. Yapamadım, çok hızlı. Hadi. Yapamadım, hiçbir şey yapamadım. Vurdum galiba. Evet. Evet. Bayağı demiş vurdum. Yanımdayken mayınları patlatabilmem gerekiyor bir şekilde. Aynen şöyle. Ah, yapamadım. Yine yapamadım. Şöyle. Yes. Yaraladık sayılır. Umarım ikinci formu yoktur. Üzer ikinci formu varsa. Bir kalkan deneyeceğim. %100 blokladım sanırım. Okey. Şimdi ne yapıyor? Ah, ah. Onu nasıl dodge'layacağım bilmiyorum. Yes. Çözdüm ya. Ha gayret. Benim de canım yarıya indi bu arada. Hatta <laughs> üçte birine indi canım. Şimdi lazer mi atacak? Ne var? Okey. Mayınlar bana vuruyor mu acaba? Muhtemelen vuruyorlar. Ölmek üzere. Hayda, yeni skill'ler atıyor halen. Kaç tane skill'i var canavarın? Dodge'lamamız gerekiyor. Kalkan işe yarıyor mu bilmiyorum. Haydi öl artık. Ah. Aşırı derecede zevkliydi. İndirdik. Korkuyu yendik ilk aşamada. Evet. Aşırı derecede zevkliydi. Ne kazandık bakalım. Descent. Health Potion. Canımı dolduruyor otomatik. Resolve. Keepsake. Ne bu? Özel bir item aldık. Ne işe yarıyorlar bilmiyorum. Bir sürü şey topladık. Descent. Uyanacağız herhalde. Evet. Çocuğumuza bakıyoruz sanırım. Böyle bir depresyon değil de zorlu dönemlerden geçmeye çalışan bir karakterin serüveni bu. Bir nevi. Evet, ailesi varmış hatta. Kardeşi de olabilir, emin değilim ya. Kardeşini kaybetti muhtemelen. Evet. Çocuğum değilmiş.
%84'ünü bitirmişim. Neyi atladım bilmiyorum. Yeni rüyayı açtık bir tane. Korkuyu açtık. Şimdi yenilenme diye bir chapter var. Bu şehre taşındık ya aşağıda görmüş olduğunuz. Herhalde yeni bir hayat peşinde koşuyor. Böyle bir karakterin serüveni. Bir sürü şey topladım. Bunlara swap diyor da bunlar dursun herhalde. Hiçbir fikrim yok. Influence. Bir sürü şey var. Mekanik var ya keşfetmediğimiz. Evet, herhalde çözeceğiz de sanırım. Kardeşimizi kaybetmişiz. Ve böyle devam ediyor. Burada veda edeceğim arkadaşlar sizlere. Çok uzatmayacağım bu videoyu. Kısa tutacağım. Ama şunu söyleyebilirim. Beklediğimden çok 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 daha güzel çıktı bu oyun. Bayıldım diyebilirim. Bu tarz Dungeon Crawler oyunları var kanalda. Kategori şeyde bulabilirsiniz oynatma listesini. Ama genelde bam güm bam güm action üzerine hepsi. Bu bir şekilde hikayeye entegre etmiş. Müzikler çok tatlı. Böyle yani aksiyonun yanı sıra bir romantik bir oyun olmuş. Duygusal bir oyun olmuş ve bayıldım diyebilirim. Kesinlikle oynamaya devam edeceğim. Bu gece bitiririm hatta <laughs> 8-10 saat oynamayı planlıyorum. Ve şiddetle ya bir terapi sunuyor bence bu oyun insanlara. Depresif değil, hiçbir şekilde değil. Şiddetle arkadaşlar bu oyunu size tavsiye ediyorum. Cevher yani. Umarım bu şekilde devam eder. Ben oynamaya devam edeceğim şahsen. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Video hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakıp kanala abone olmayı düşünebilirsiniz. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere.